Karşısında puan kaybını hiç düşünmüyordu herhalde. Hem de 98 gün sonra forma giyen Schumacher'li kadrosuyla. Ligin ilk yarısında Sakaryaspor'u deplasmanda 3-0 yenen Sarı Lacivertliler bugünkü Sakaryaspor maçından sonra 3. sıraya inerken Sakaryaspor'da puan toplamaya devam ediyor. Hatırlayacaksınız, Yeşil Siyahlılar geçtiğimiz pazar günü Zeytinburnuspor'la berabere kalmış, çarşamba günü de Samsunspor'u deplasmanda yenmişti.
Fenerbahçe İstanbul Fenerbahçe Stadında rakibi Sakaryaspor'la mücadele ediyor. Oğuz, kaleci Tanovic'te kalıyor top. Karşılaşmayı 28 bin üzerinde seyirci topluluğu izliyor ve Schumacher az önce görüntüye geldi. Bu karşılaşmada uzun zamandan bu yana ilk kez görev yapıyor. Fenerbahçe ataklarını seyrediyoruz. Aykut, aşırtma vuruş, gol, Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası, Fenerbahçe'nin golünü tekrar seyrediyoruz. Aykut'un vuruşu Tanovic'in üzerinden geçiyor ve Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçeli futbolcular sevinç içinde. Golden sonra tekrar Fenerbahçe atağı. Oğuz vuruşunu yapıyor. Top asfaltla dışarı gidiyor. 40. dakikada Oğuz bu vuruşla Fenerbahçe'nin ikinci golünü kaydediyor. 2-0. Fenerbahçe 2, Sakaryaspor 0. Oğuz'un golünü tekrar seyrediyoruz. Sakaryaspor golden sonra atak geliştiriyor. Zafer vuruşunu yapıyor. Schumacher ve top dışarı gidiyor. Tekrar Zafer. Şut ve bu topta Schumacher'de kaldıktan sonra serbest vuruş. Hakan kafayı vuruyor. Dakika 44. Fenerbahçe 2, Sakaryaspor 1. Golden sonra ilk yarının son dakikalarında Fenerbahçe atakları sonuç getirmiyor ve ilk yarı 2-1 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle kapanıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler seyrediyoruz. Zafer, Aykut uygun pozisyonda, vuruşunda sonuç gelmiyor. Hakan, Şenol, top direkten dönüyor. Fenerbahçeliler bu pozisyondan yararlanamadı. Oğuz, Şenol, top yan ağlarda kalıyor. Oğuz, kafa vuruşu, kaleci Tanovic. Aykut'un kafa vuruşunda Tanovic'te kalan toptan sonra bir başka atak gene Aykut'tan. Tanovic, Hakan vuruyor ve top yandan dışarıda. Fenerbahçe'nin üst üste geliştirdiği bu ataklardan sonra Sakaryaspor ataklarını seyrediyoruz. Serdar tamamlıyor kendi topunu ve Sakaryaspor'un beraberlik golü geliyor. Karşılaşmanın 90. dakikası. Bu golü tekrar seyrediyoruz.
2-2 biten karşılaşmadan sonra her iki takımın teknik direktörü Todor Veselinovic ve Erol Togay'ın görüşlerini aldık.
Kaže, težak udar za mene, za ekipu, za sve.
Gerek benim için gerek takım için bu bir darbedir.
Niko se nije nadao ovome da može da dođe do ovoga, međutim, puno stvari koje nisu fudbalske uticale su na igru i na rezultat.
Beklemedik bir sonuçla karşıladık. Bu futbolda olan hadiselerdir ki bu neticeye de tesir etmiştir.
Mislim da sudija nije smeo da pusti ovakvu igru, da sudi ovako kako je sudio, da je to dosta uticalo na igru.
Yalnız hakemin yönetimi bence bu şekilde yönetmemesi gerekirdi. Daha iyi bir şekilde yönetebilirdi.
Naši igrači su igrali bolje nego prošle nedelje.
Geçen
Više su se zalagali.
haftaya nazaran takım diyebilirim bu maçta daha fazla gayret gösterdi ve çalıştı.
Praktično golove smo dobili bez šanse, jer Sakarya nije imala za 90 minuta ni jedan šut na gol.
Sakaryaspor 90 dakikadır kalemize tehlikeli yaratmadı. Hatta şut dahi çekmedi. Böylece şanssız iki gol yedik.
Dalje mora da se borimo, dalje mora da pokušamo da uradimo sve što možemo bolje. Međutim, moramo bolje da igramo.
Bundan sonraki maçlarımızı daha iyi oynayarak galip gelmeye mecburuz.
Bizim için iç saha, dış saha ayrımı olmadığını zaten söylemiştim. Bugün de Fenerbahçe maçına puan almak için geldik. Futbolcularım çok iyi mücadele ettiler. İyi bir maç oldu. Biz de farklı skorla kazanabilirdik. Fenerbahçe de kazanabilirdi ama biz girdiğimiz fırsatları daha iyi değerlendirdik. Ve Fenerbahçe gibi güçlü bir takımdan kendi sahasında puan aldığımız için tabii ki memnunum. Belki bugünkü maç bizim için bir dönüm noktası oldu. Biz her zaman söylediğim gibi kümede kalma mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Fener